Halil Ferah. Her şey yasalara uygundu. Düşünün, ülkede işsizlik artıyor. Ekonomi yerle bir olmuş. Halk huzursuz. İnsanlar gelecekten umutsuz. Değişim istiyor. Derken biri çıkıyor, güçlü konuşuyor. Memleketi ancak ben kurtarırım diyor. Kalabalıklar coşuyor. Bu kişi önce sistemin içinden geliyor, görev alıyor. Bir şekilde başa getiriliyor. Ama hala tam yetkisi yok. Çünkü anayasa var, parlamento var, muhalefet var. Hepsi birer engel. Sonra bir kriz patlıyor. Meclis binasında bir yangın. Tabii hemen bir iç tehdit bulunuyor. Dış mihrakların maşası, devlet düşmanları, milletin birlik ve beraberliğini bozanlar derken temel haklar askıya alınıyor. Basın mı? Susturuluyor. Muhalefet ya hapiste ya sürgünde. Derken bir yasa çıkarılıyor. Hani şu meşhur yetki yasası. Geçici tabii. Olağanüstü şartlar gereği. Bu yasayla artık tek kişinin imzası her şeyden üstün. Ne anayasa kalıyor ne kuvvetler ayrılığı. Ve sonra partiler kendiliğinden kapanıyor. Zaten halk da böyle istiyor deniyor. Medya zaten tek ses. İtiraz edene hain, dış güçlerin adamı deniyor. Seçim mi? Oluyor elbette. Ama sandığa gitmeden kime oy vereceğiniz zaten belli. Kampanya dönemi propaganda değil, hakikat mücadelesi adı altında yürütülüyor. Kimse cesaret edip karşısına çıkamıyor. Bu arada lider artık halkın iradesini doğrudan temsil ettiğini söylüyor. Yasaları o yazıyor, o uyguluyor, o denetliyor. Tabii hala her şey hukuka uygun, yasa çerçevesinde. Sonuç, tek parti, tek adam, tek ses. Yok canım, aklınıza bir şey gelmesin. Ben sadece 1933 Almanya'sından Hitler'in iktidara geliş sürecinden bahsediyorum. Ama insan ister istemez düşünüyor. Tarih gerçekten tekerrür eder mi?